Motorin dün gece zamlanmıştı. Bu gece yarısı fiyatı bir kez daha artıyor. Motorinle birlikte benzin de bu akşam zamlanıyor.
Motorine yapılan zam bugün pompaya yansıdı. yirmi dört saat geçmeden ikinci zam haberi geldi.
Yani alıştık artık ya. Sürekli zam geliyor.
Benzinde de iki liralık artış yolda.
Hiç trafikte bir azalma görmüyorum. Ben de ona şaşıyorum zaten.
Dün gece yarısı motorine bir lira otuz sekiz kuruş zam geldi. İstanbul'da litre fiyatı kırk bir lira altmış iki kuruşa çıktı.
Bir dört yüze mi doluyordu? Öyle bir şeye doluyordu galiba. Şimdi bir sekiz yüze mi dolar? Bir yedi yüze mi dolar?
Yeni fiyat pompaya henüz yansımıştı ki yirmi dört saat geçmeden bir zam haberi daha geldi.
Bu akşam mı gelecek?
Evet.
O zaman şanslıyız.
Motorine bu gece yarısı bir lira kırk kuruş daha zam gelecek. Böylelikle litre fiyatı kırk üç lira iki kuruş olacak.
iki bin iki bin beş yüz liraya doluyordur. iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz olacak.
Bir zam haberi de benzinden geldi. Benzinin litresine iki lira zam geliyor.
Litre fiyatı otuz sekiz lira otuz sekiz kuruş olan benzinle kırk beş litrelik bu aracın deposu yaklaşık bin yedi yüz yirmi yedi liraya doluyor. Ama gece yarısı yapılacak olan zamla birlikte bu aracın deposu artık bin sekiz yüz on yedi liraya dolacak.
Böyle artacak. Sene sonuna da elli lira olacak diye tahmin ediyorum.
Gelmesi beklenen zamlar gece yarısı pompaya yansıyacak.